Artık evreni bir mekanizma olarak algıladığı için, tanımladığı için mekanizmanın faili ve amacı olmaz. Arabanın bir amacı yoktur. Saatin bir amacı yok. Bu bir mekanizma. Bu dönmek zorunda. Peki eğer bilim maddi ve suri, yani formel nedenleri üstleniyorsa fail neden ve amaçla kim ilgilenecek? İki şey geliyor. Felsefe ve din. Şimdi bu fiziksel gibi geliyor ama bunu biraz daha bu söylediğim şeyin nedenli büyük bir sorun olabileceğini görmek için fail nedenle gaye nedeni başka bir sözcükle karşılayalım. Bir şeyin anlamını maddesi ve formu vermez. Bir şeyin anlamını amacı verir. O şey niçinse anlamı odur. Söz gelimi, dünyayı yapan, depremi yapan biri varsa, akıl sahibi, irade sahibi biri, onun bir amacı da olmalı. Eğer yoksa amaç da yok demek. O yüzden depremin amacı yok. Depremin amacı yoksa depremin anlamı da yok demek. Şimdi devam edelim. Ölçeği büyütelim izninizle. Bu dünyanın bir anlamı var mı? Bu yaşamın bir anlamı var mı? Sorusunu sorduğumuzda bu yaşamı yapan biri var mı? Bu alemi var eden biri var mı? Eğer akıllı biri ise bu bir amacı da olmalı. Eğer biri yoksa amaçtan söz edemez. Şimdi bilim diyor ki ben bu işlerle uğraşmam. Bu alemin amacı var mı yok mu ben bununla uğraşmam. Cenab-ı Hak yarattı diyoruz. O zaman Cenab-ı Hakk'ın bir amacı da olmalı. Niye yarattı? Kur'an-ı Kerim'de ayet-i kerime var. Bana kulluk etsinler diye yarattı. Sufiler bunu bir adım daha ileri götürüyorlar. Bilinç olmadan ibadet olmaz. O halde beni bilsinler diye yarattı. Yani biz bu dünyada ne olup bittiğini bilmek için var. Asıl sebebi bilmek için var. Bakın teoloji buradan geliyor. Yoksa amaç da yok. Şimdi İçinde yaşadığımız modern dünya bir organizma mı, bir mekanizma mı? Bu çok önemli. Eğer bir mekanizma ise bu mekanizmanın amacından söz edemeyiz. Bir ara şöyle bir yorum yapmışlardı. Onlara deist deniyor. Dünya bir saate benzer. Tanrı bu saati kurdu, bıraktı. Ya da dünya öyle bir hareket eden top, Tanrı işte bir plase çaktı ve top hareket etti. Bundan sonraki harekete Tanrı müdahale ediyor mu? Hayır diyorlar. Tanrı sadece hareketi başlattı. Bundan sonra devreye girmiyor. Şimdi mekaniğin güçlenmesiyle birlikte, evrenin mekanik yorumuyla birlikte Tanrı'nın yeryüzündeki işlevi sınırlanmış oluyor. Mesela sorunu biraz daha hızlandırayım. Siyasette Tanrı'ya ihtiyacımız var mı?
O araya bir destek
Şöyle propaganda ögesi olarak diyorsunuz. Öyle demiyorum. Yani siyasetin işlemesi için Tanrı'nın devreye girmesi gerekir mi? Peki bu ticareti, siyaseti bir mekanizma olarak algılarsanız Tanrı'yı nerede araya sokacaksınız? Ticaret de öyle. Peki öğrenim hayatında Tanrı'yı devreye sokabiliyor musunuz?
İnanmıyorsanız Tanrı'ya hiç gerek yoktur. İnanıyorsanız her adımınızda Tanrı'ya gerek vardır. Siyasette, ticarette, bilimde inanmıyorsanız hiçbir yerde gerek yoktur. Bu kadar.
Peki bu gerek, ihtiyaç, fiziksel, bilimsel bir ihtiyaç mı, psikolojik bir ihtiyaç mı?
İnanıyorsanız bilimseldir, inanmıyorsanız bilimsel değil.
Olmaz. Bu cevap ne diyelim, demonstrational, yani burhani değil. Evet, bu genç kardeşimin verdiği cevap. Çocuklar bir tek yalan söylemeyi beceremezler. Siz söylediğinizde sonuçlarını hesap ettiğinizde doğruyu söyleyemezsiniz. Tanrı sizin keyfinize bağlı olarak devreye girecek bir araç olabilemez. Yani diyelim Çin'in yönetiminde Tanrı devreye giriyor mu? Girmiyor. Girmiyor. Niye Türkiye'de girsin? Niye Suudi Arabistan'da girsin? Yani bu açıklama böyle olmaz. Açıklamanın bizden istediği belli bir şey var, tutarlılık var.
Psikolojik bir ihtiyaç olabilir. Yani siyasetin Tanrı'ya ihtiyacı yok. Siyasetçinin Tanrı'ya ihtiyacı var. O zaman böyle düzeltebiliriz. Peki bir marketin idaresinde Tanrı'ya ihtiyaç var mı?
Sonuçta Kişilerin ihtiyacı var. Yapıların değil.
Ama bu takdirde fiziksel bir ihtiyaçtan değil, bilimsel bir ihtiyaçtan değil, her defasında psikolojik bir ihtiyaçtan söz ediyorsun. Tamam, ben de bunu çok ciddi bir cevap olarak kabul ediyorum. Ama diyorum ki psikolojik filan dediğinize göre ben uzman değilim. En azından bir belgem yok. Ama psikologlara soralım. Bu ihtiyaç duyan bizler, insan, bir organizma mı, bir mekanizma mı? Emin misin? Yani yapay kalp yapılabilir. Arkadaşlar burası yanlış değil mi? Edebiyat Fakültesi amfisinde değiliz yani. Şimdi bakın, problem bu mekanizma, organizma problemi içinde yaşadığımız dünyayla inancımız arasındaki ilişkileri biraz deşmeye başladığımızda hepimizde zannediyorum oluşturmayı başardığımı düşünüyorum. Bir tuhaf bir duygu var değil mi? Şimdi efendim
Biraz bir karışıklığa doğru gidiyoruz.
Tanrı'yı düşündüğümüzde kesin psikolojik bir ihtiyaç dendiğinde psikolojik ihtiyacı düşünsel bir ihtiyaç olarak mı, duygusal bir ihtiyaç olarak mı?
Sorduğunuz sorular biraz bilinçaltımızla alakalı değil mi? Yani biz belki başka bir cevap vereceğiz ama bilinçaltımızda olan belki başka bir şey.
Ben de sizleri bilinçli kabul ediyorum. Konuşma, dil en azından bunu gerektiriyor ama sürçerse dilimiz, belki bilinç dışımızda bir şeyler söyler, ağzımızdan bir şey kaçarsa.
Şimdi o zaman Tanrı'yı modern insan, yani siz şu anda 2011'de öğrencisiniz. 21. yüzyılda yaşıyorsunuz. Dinlediğiniz müzikler, hepimizin cep telefonları var, bilgisayarı var, interneti var filan. Tanrı'yla ilgili ihtiyacınızı psikolojik bir ihtiyaca indirgediniz. Psikolojiyi de düşünsel değil, duygusal bir ihtiyaç haline getirdiniz. Bu çok hızlı, haksız bir özet mi? Efendim? Şimdi bak burada hareketle şöyle bir şey söyleyeceğim. O zaman Tanrı sözcüğünü burada bir partner anlamına alsak, arada bir izdivaç, bir birleşmeden söz etsek, Tanrı'yla olan ilişkimiz bir evlilik ilişkisi, akli bir ilişki değil, duygusal bir ilişki, duygusal bir ihtiyaçtır şeklinde tanımlayabiliriz. Doğru mu? Yani çıkarsama fazla büyük bir sıçrama. Bence değil. Yani size burada demagoji yapmıyorum. Sadece sevimsiz bir neticeye doğru gider görünüyoruz. Eğer psikolojik bir ihtiyaçsa Tanrı ve bu duygusal bir ihtiyaçsa hiç tereddüt etmeden Tanrı'yla olan ilişkinin kişisel bir ilişki olduğunu söyleyebiliriz. Bireysel bir ilişki olduğunu söyleyebiliriz. Doğru mu? Peki din bu denli bireysel bir alana sıkışmaya razı olur mu? Bak hukuktan hiç söz etmedik. İbadetlerden söz etmedik. Yani toplu ibadetlerden. Psikolojik ihtiyacı indirdiğimizde bunu toplu olarak aşık olabilir misiniz? Olmaz. Toplu evlenilebilir, böyle toplu düğünler falan oluyor. Toplu sünnet düğünü gibi. Ama toplu olarak aşık olunmaz değil mi? Aslında bu kişisel bir tecrübedir. Şimdi konuyu toplayayım.
İslam tarihinde Peygamber Efendimiz'den söz edildiğinde Peygamber Efendimiz'in hayatını ikiye ayırmak adet olmuştur. Bir Mekke dönemi 13 yıl, iki Medine dönemi 10 yıl, toplam 23 yıl peygamberlik dönemi. İlk kez ben, bu karşımda bulunan adam, bir dönem daha var diye iddia ettim, hala da ediyorum.
Meydan.
Bir de Hira dönemi var. Hira'daki Muhammed peygamber olmayan Muhammed. Acı çeken, aradığını bilmeyen, yorgun, topluma karışamayan, kalkıp Hira'ya, bir mağaraya gidip 10 gün, 15 gün, 20 gün bir parça su, bir parça ekmekle.